Senin ciğerin yerim mi yani? <laughs> Bu TV programı sık sık söylüyorum yani. Bunu da izlediniz mi yani?
İzledim hocam.
Ben bir kebapçıya gittim. Yani kebap lokantasına. Böyle oturdum. Bir de garson bana sordu yani sen nerelisin diye. Bir de ben Japonum dedi. Ve çok hoşuna gitmiş. Yani oldu. Ha senin ciğerim yerim dedi yani. Ama o zaman benim Türkçem bu kadar iyi değildi yani. Ben anlamadım. Aslında ben literal anladım. Biraz korktum. Yani ben ciğerim satmıyorum dedim. Yani bayağı girdi yani. Etraftaki insanlar da bayağı girdi yani. Hatta bu bir kere değil yani. 3 kere oldu yani. Yani İstanbul'da en azından 3 garson benim ciğeri yemek istiyor yani. Ama bunun gibi aslında böyle şey deyimler anlamak çok zor yani. Ama deyimleri anlayınca aslında o milletin yani nasıl, böyle psikolojiyle böyle anlamaya başlıyorum yani. Böyle biraz da yavaş yavaş anlamaya başlıyorum. Hatta gözünün yağını yerim diye ifadeleri vardı yani. Aslında Türkler her şeyi yemek istiyor yani.
Hocam siz Hristiyan bir ailede yetiştiniz. Tek tanrıya inanıyordunuz ama kültürel olarak bir dindarlığınız vardı. Çok dindar değildiniz. Neden böyle kalmayı tercih etmediniz?
Ha, böyle normal Japon olarak mı?
İnsan hayatında stabil olanı korumak ister.
Hı hı.
Bir değişiklik yapmak istemez.
Hı.
Ama siz din değiştirmeye karar verdiniz.
Hı.
Size bu değişikliğe iten neydi?
Ha, içinde de biraz da tabii ki var ama çok böyle özel bir niyet yoktu yani. Hatta ben kendim için ben Müslüman olmadım. Aslında bu çok mühim bir noktası. O zaman bir okuduğum kitap yani bu çok güzel bir yani ifadeyle yani böyle yani Tanrı hakkı ve izaf. Bir de o bu kitaptan yani çok etkilendim. Ve de sonra bir okuduğumda bu yazarı yani bu Müslüman müftedi olduğunu yani fark ettim. Ve de onun adı yani Habiba Nakata Kaori. Aslında bu Japon tarihinde yani ilk kadın yani alime. Ve de onun yani kocası yani aslında bu Doshisha Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde yani profesör olarak yani ders verdiğini öğrendim. Ve bir de ona mesaj attım. Bir de ona dedim ki bu kitaptan çok etkilendim. Yani ben bu İslam hakkında daha böyle öğrenmek istiyorum. Ve de o hoca böyle hemen bana yani cevap verdi. Ve de bir gün sonra böyle üniversitenin yanındaki bir kafeteryada yani buluştum. Bir de ben kafeteryada bekliyordum. Ve de hoca yani girdi. Ve de böyle girince böyle şey yani girince böyle aniden böyle ağlamaya başladı. Ben çok şaşırdım. Bir de bu hoca yani bana anlattı ki bu onun eşi yani bu kitabın yazarı. Yani bir sene önce yani vefat etmiş yani kanserden dolayı. Ve de onu kaybettikten sonra aslında onu vefat ettikten sonra yani çok bu depresyona girmiş. Bir de böyle her gün o yani kendisine soruyordu yani neden Allah yani bu kadar imtihan yani ona verdiğini ya da ben bu da o eşiğe nereye gittiğini falan.
Benim e-mail yani okuyunca o kocası yani Hasan Hoca, Hasan Nakata Hoca, Hoca yani şu yani hadis yani hatırlamış. Yani insanın ameli defteri, aslında insanın ameli yani vefat ettikten sonra üç şekilde devam eder. Yani birincisi ilim, bir de ikincisi sadaka cariye ve üçüncüsü yani çocuğun duası. Genç bir Japon yani bu kitap yani okuduğunda böyle etkilenip böyle İslam hakkında öğrenmek istiyor. Böyle Hasan Hoca yani şunu fark etmiş. Yani bu eşinin yani hayatı ya da böyle ameli defteri yani henüz böyle bitmemiş. Yani böyle ilim, yani bu kitabın vesilesiyle bu ilim olarak devam ettiğini, hatta yani onun hayatı yani benim yani bu Naoki Yamamoto'nun yani gönlünde yani yaşadığını yani böyle şey anlamış. Böyle Hasan Hoca yani onun eşinin hayatı ya da ameli böyle devam ettirmek için yani bana İslam'ı eğitim yani vermek istediğini söylemiş. Bir de ben o kadar nasıl söyleyeyim böyle samimi bir sözü diğer böyle akademisyenler ya da profesörlerinde ben duymadım yani. Onun eşi sevdiği için bana eğitim vermek istiyor. Yani benim için değil. Ama bu kadar böyle samimi fedakarlık yani görmediği için yani ben de yani şöyle düşünmüştüm. Yani ben de kendim için hiç herhangi bir din böyle seçmek yani istemedim aslında. Yani kültürel olarak Hristiyanıydım. Ama Japonya'da bu yani din, Japonya'da artık böyle dindarlık yani kalmadığı için çok yani iknacı gelmedi. Ama ben de o kadar samimi bir insanın sevdiği kişinin yani hayatı ya da ameli ve yani kıyamet gününe kadar devam etmek için bir yardım edebilirsen yani ben de Müslüman olmak istedim. Hı?
Kur'an-ı Kerim'den ezberlediğiniz sureler var mı?
Kur'an-ı Kerim'den mi? Evet, aslında ben İSAR'da eğitim aldığında evet yani 10 suresi ezberledim.
Sizden bir aşırı şerif rica etsek okuyabilir misiniz?
Elhamdülillahi Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn, İhdinas sıratal mustakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin.
Hocam, Fatiha suresinde ne anlatılıyor biliyor musunuz? Bize anlatabilir misiniz? Biz bilmiyor olsak nasıl anlatırsınız bize?
Yani ben tabii bu imam olmadığı için <laughs> herhangi bir akademik yorum yapmak istemiyorum.
Yok, akademik değil.
Ama
Gönlünüze ne geldiyse.
evet. Ama bu Hasan Hoca yani ben Müslüman olduğunda tabii ki ona da bu Fatiha Sure ezberledi ve bana şu ilginç şey söyledi. Yani önce bir Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye söyleyecek. Bir de ve Müslüman olmak için biz şehadet söylüyoruz. Yani La ilahe illallah ve Muhammed Resulullah. Ve tabii en mühimisi bir La ilahe illallah. Mesela la ilahe bu yani nahi. Bir de illallah yani isbat. Bir de Japonya'da şu an yani nahi çok var. Mesela bu postmodern yani toplumda mesela Tanrı da yoktur. Ya da bu nasıl söyleyeyim? Bu somut bir değer de yoktur. Yani her şey bu relatif. Yani istediğin kadar her şeye inanabilirsiniz. Ama istediğin kadar her şeyi yapabilirsiniz, inanabilirsiniz. Bu nahi kültürü yani.
Evet. Ama Japonya'da eksik olan bir şey nahiy de lazım ve de isbat da lazım. Ve de Fatiha suresi gönlünde bu isbat duygusu yani getiriyor. Ve de evet yani ben o zaman yani bu ondan ders aldığımda yani çok ikna edilmedi. Hatta yani onun dediklerini çok anlamadım. Ama ben de 13 senedir Müslümanım. Ya şimdi biraz anlamaya başladım yani.
Hocam mangayla İslam nasıl anlatılır?
Manga aslında bu çok yani <laughs> tartışılan bir biraz hassas bir konudur. Yani çünkü mesela ya bu çizme konusunda da yani bu mübah mı ya da mübah değil mi, mübah olmadığını da yani çok tartışılan bir konu olduğu için hangi noktadan yani anlatabildiğimi biraz düşünüyorum. Ama ben şu an Japonya'da bir proje yapıyorum. Shonen manga, yani Japon manga'da geçen anahtar kavramlarla yani böyle İslam kültürü anlatmak. Özellikle bu tasavvuf kültürü anlamak. Ve de bazı Müslümanlar yine bana tepki veriyor. Yani bu manga çok böyle haramın kültürüdür. Yani bu gavurun kültürüyle nasıl İslam'ı anlatabilirsiniz falan. Ama ben bunu Japonlara sunmak istiyorum. Yani İslam ya da tevhid yani bu evrensel bir değerlidir yani. Bu tek bir yani haktır. Ama bu tek bir hak nasıl anlatabileceğini bu yani millete göre değişir. Mesela yani Orta Asya, mesela bu Türk millette yani bu İslam'ı yayınlama konusunda onları için böyle özel bir metot vardı. Mesela bu Yunus Emre şiirleri, mesela yani Türk millet bu Yunus Emre'nin bu şiirleri böyle etkilenerek yani bu Müslüman kimliği böyle kazandı yani. Böyle Yunus Emre nasıl bir metot kullanıyor? Yani bu öz Türkçe kullanarak. Yani Arapçada değil, yani Farsça, tabii Arapçada Farsçada kullanıyor ama yani bu milletinin önemsediği ifadeler ya da bu lügat ya da dil yani kullanarak yani bu İslam'ın güzelliğini anlatıyor. Ve de mesela Endonezya'da farklı bir metot var. Endonezya'da da Wali Songo diye 9 veli oraya gidip ve İslam yani tebliği yapmış. Ve de onların kullandığı bir metotlarından biri bu nasıl bir gölge sanat var ya Türkiye'de.
Gölge sanatı.
Türkiye'de de. Yani Türkçesi neydi ya? Türkiye'de de var.
Hacivat Karagöz oynadı.
Evet, Karagöz oynadı. Tam benzeyen bir sanat yani Endonezya'da da var. Yani onlar mesela sadece böyle o döneminde yani Endonezya'daki nüfusun çoğunu yani Hindu. Yani Hinduizm inanıyordu. Ya da bu Hindu sanatta yani bu gölge sanatları vardı. Ama bu veli yani bu İslam tanıtmak için sadece böyle kitap okuyun ya da yani inanın ya da böyle İslam böyle inansın yoksa yani cehenneme gidecek falan yani demedi. Yani o toplumda yaşayan milletin önemsediği bir sanat kullanarak yani böyle İslam'ı tanıttı. Mesela Endonezya'da Evet.
Herkesin kullanacağı Mi hitap ediyor?
Mesela hadiste var ya, tuhaddisun nas ala kadri ukulihim. Yani bu insanın yani akılın derecesine göre yani anlatsın yani. Mesela yani Japonya'da da aynı bir şekilde. Yani sadece bu Kur'an ya da hadis yani Japonca'ya çevirip okuyun demek yani bu yeterli değildir yani. Bu Japonlar din nasıl anlaşıyor ya da böyle insanlığı nasıl anlaşıyor ve de insanlığı böyle nasıl ifade ediyor. Bunu anladıktan sonra onların en uygun bir şekilde bir İslam kültürü tanıtmak lazım. Ve de Japonya'da şimdi bu en etkileyici yani bu sanat yani bu mangadır yani manga. Yani manga sadece yani sadece çocuklar için sanat değil yani bu yetişkin insanlar ya da yaşlı adamlar bile bu manga yani okur. Bir de mangada ne anlatıyor? Yani bu insanın hayatı ne kadar karışık olduğunu bir de o bir de insanın bir değer tutmak için nasıl bir mücadele edebileceğini böyle anlatıyor. Bir de shonen anlamı bu genç demek. Aslında shonen manga yani genç manga yani fütüvvet mangası. Yani bu fütüvvet yani anlatmak için bu Japon sanatçılar bu manga yani sanatı yani kullanıyor. İçin yani mesela şu an meşhur mangada mesela Jujutsu Kaisen'de var. Ya da Attack on Titan var. Mesela ben öğrenciyken meşhur olan bu Naruto diye bir ninja mangada var. Mesela ninja mangada ne anlatıyor? Mesela ninja da bu egzotik bir karakter olarak biliniyor ama ninja yani sabır eden kişi demek. Aslında bu ninja'nın felsefesi bu sabır etmek. Ve de böyle İslam mesela Kur'an'da yani bu Mekke döneminde insanlar önce hani hak birbirine tavsiye ediyor. Sonra yani sabır önemini de tavsiye ediyorlar yani. Yani çocuklar eğer bu manga okuyorsa yani böyle bir konu açabilirsiniz yani. En mühimisi yani Japonlar için en uygun bir şekilde İslam nasıl tanıtabileceğini düşünmek. Yani sadece bir diğer ülkede yaygın olan bir metot yani bu otomatik bir şekilde yani Japonya'ya getirebilirsek çok başarılı olmuyor.
Hocam, Mesnevi Şerif'i duydunuz mu?
Hı hı. Tabii ki.
Size Mesnevi Şerif kartlarından bir tefehül yaptırsak, bir tanesini aradan seçseniz, okuduğunuzu, anladığınızı bize anlatmaya çalışsanız olur mu?
Hı hı. Yani anlayabilirsin. <laughs>
Anlayabildiğiniz kadarıyla. <clears throat>
Bu Mesnevi kartı mı? Çok haber.
Bir tane seçin hocam. Çekin hocam. Çevirin.
Şunu bil ki safları bozup dağıtan arslanla savaşmak kolaydır. Asıl arslan nefesini mağlup edendir. Ha, gerçek aslan mı? Asıl aslan. Nefsini mağlup edebilir. Bu gerçek ninja ne demek olduğunu bu tartıştığı bir sahne vardı yani. Bir de Orochimaru yani gerçek ninja böyle en iyi ninja teknik bilen demiş. Yani bilgi demek. İdeal ninja bilgi ya da tekniğe sahibi olan kişi. Bir de Jiraiya, yani Jiraiya bu Naruto'nun hocası, Naruto'nun ustası. Yani Jiraiya ona karşı hayır dedi. Yani gerçek ninja kendi nefsine karşı yani mücadele edebilen kişi bu gerçek ninja dedi. Yani tam bu <laughs> Rumi'nin bahsettiği gibi. İnsana hitap etmek için en uygun yani metodu yani onlar aşina olduğun yani kavramların üzerine. Kavramlar mı?
Kavram.
Yani kavramlar üzerine yani şey. Tamam.
Çok güzel olmuş.
Konuşmaktır. Senin ciğerin yerim mi yani? <laughs> Aslında bu TV programı sık sık söylüyorum yani. Bunu da izlediniz mi yani?
İzledim hocam.
Ben bir kebapçıya gittim. Yani kebap lokantasına. Böyle oturdum. Bir de garson bana sordu yani sen nerelisin diye. Bir de ben Japonum dedi. Ve çok hoşuna gitmiş. Yani oldu. Ha senin ciğerim yerim dedi yani. Ama o zaman benim Türkçem bu kadar iyi değildi yani. Ben anlamadım. Aslında ben literal anladım. Biraz korktum. Yani ben ciğerim satmıyorum dedim. Yani bayağı girdi yani. Etraftaki insanlar da bayağı girdi yani. Hatta bu bir kere değil yani. 3 kere oldu yani. Yani İstanbul'da en azından 3 garson benim ciğeri yemek istiyor yani. Ama bunun gibi aslında böyle şey deyimler anlamak çok zor yani. Ama deyimleri anlayınca aslında o milletin yani nasıl, böyle psikolojiyle böyle anlamaya başlıyorum yani. Böyle biraz da yavaş yavaş anlamaya başlıyorum. Hatta gözünün yağını yerim diye ifade vardı yani. Aslında Türkler her şeyi yemek istiyor yani. <laughs> Ben metroda bu tren beklerken orada şarkıcı yani geldi. Ne diyor? Böyle anlamazdın, anlamazdın diye şarkı söylüyor.
Anlamazdın, anlamazdın, kadere de inanmazdın. Hani sen acı veren kalpsizlerden olamazdın.
Yani sabah 8'de neden o kadar depresif şarkı diye duymak zorunda kaldım yani. Yani bütün bir gün bozuldu yani o yüzden yani.
Anlamazdın, anlamazdın.
Hocam Japonya'da trafikte hiç kavga çıkar mı?
Trafikte kavga yani Tokyo, Osaka gibi büyük şehirlerde yani çıkar yani. Ama İstanbul gibi değil yani. <laughs> İstanbul'da her dakika yani kavga çıkıyor yani.
Hocam siz Türkiye'ye geldiğinizde bir süre Japonya'da çok hoşunuza giden bir yemek varmış.
Hı.
Onu yiyememişsiniz. Çok özlemişsiniz. Patates kızartmasına benziyormuş.
Ha, Türkiye'de mi?
Aha.
Ya Türkiye'de ben öğrenci yurdunda kaldığım için yani her gün patates kızartması. Yani o zaman yani biz çok, çok yani fakirdim. Hatta fakirdi biraz miskin halinde yani diyelim. Yani her gün patates kızartması bir de lahmacun yani. Şu an biraz pahalı ama lahmacun en ucuz yani yemek yedi. Evet. Başka Türk yemeklerinde ben kaymak çok seviyorum yani. Kaymak. Özellikle bu yani beyaz ekmek ve kaymak ve balı yani bu yani benim için ideal kahvaltı. Ama onun yüzünden ben 8 kilo aldım yani Türkiye'de. <laughs> Yani Türkiye gelmeden önce ben BTS gibi çok inceydim yani. Ama yani burada geldiğinde hemen 8 kilo aldım yani.
Hocam Türkiye'de bir tabir var böyle, birisi yemek yediğinde karşıdaki onun yemek yemesinden hoşlanırsa löp löp et, bılk bılk yağ olsun derler.
Hı hı. Bu ne demek? Lop lop.
Bu yani o yediğin sana yarasın, kilo al, yağlan demektir.
Aha. Aa, evet, anladım. İlginç.
O yüzden size de löp löp et, bılk bılk yağ olsun inşallah.
Ha, evet inşallah yani.
<laughs> Hocam Japonya'da evler biraz bize göre küçük. Bir alanda birçok iş yapıyorsunuz.
Hı hı.
Türkiye'de evler size göre biraz daha geniş mi?
Evet tabii ki geniş. Yani mesela büyük şehirlerde üniversite öğrenciler genelde bu tek bir odada yani yaşıyor. Yani tam çilehane gibi yani. Ya bu çilehane gibi odada yani 4 yıl kalıyor yani. Ama evet tabii Türkiye ama İstanbul'da çok kalabalıktır. Bir de çok geniş bir oda yok. Ama diğer şehirlerde yani o evler daha geniş sanırım.
Ben Konya'dan geldim hocam.
Hı hı.
Oradaki evimiz 4+1 215 metrekareydi.
Evet.
Sizden bu ev saray gibi.
Bu Japonlara göre saray gibi yani. Evet, siz sarayda oturuyorsunuz yani.
Bu ev genişliği ve metrekare üzerinden Japon ve Türk kültürünü, sosyolojisini biraz karşılaştırabilir misiniz bize?
Tokyo'daki yani gençler bu tek bir odada yani kaldığı için yani onların hayatı çok böyle bireysel bir hayat yani. Yani bu İngilizce böyle atomized society diyor. Bir de bu insanın ilişkisi de yani çok zayıf. Mesela üniversite mezun olduktan sonra da genelde Japonlar bu şirkette çalışmaya başlıyor. Ama mesela sabah 8'de böyle şirkete gidip ve de akşam yani 6 ya da 7'ye kadar çalışıp ve de sonra böyle beraber böyle içki içmeye yani gidip ve sonra içki içtikten sonra böyle tek bir odaya dönüp ve sonra sadece böyle yatağa girip sonra sabah 8'de tekrar yani kalkıp yani şirket gidiyor. Yani tam böyle rutin bir makine gibi bir hayat yani. Türkiye bu konuda çok şükür yani hala böyle insan ilişkisi var yani bu sohbet kültürü yani. İnsanlar böyle beraber kalmak istiyor. Ve de böyle arkadaşlık da yani çok güçlü. Yani bu konuda aslında bu yani Türkiye'deki yani bu Türk toplum yani Japon toplumundan daha böyle sağlıklı olduğunu yani düşünüyorum.
Ve Zure Gusa diye bir şair var.
Ha, Tsurezure Gusa, evet, Yoshida Kenko.
Ve siz Süleyman Çelebi ile bunun arasında bir bağlantı kuruyorsunuz.
Evet.
Onu biraz anlatabilir misiniz bize?
Hı? Ha, mesela şu an akademiyede böyle Japonya çalışmalar var, Doğu Asya çalışmalar var, bir de böyle İslam çalışmalar var. Yani bu bir de bu arada birbirinden çok uzak yani. De mesela yani Türkiye'de de yani çok zengin bir böyle Asya çalışmaları da var ama bu yani Asya çalışmaları için Asya çalışmaları yani anlatabiliyor muyum? Yani sadece böyle akademiye için yani bu çalışmaları yapıyor. Ama yani bu Japon kültürü ve Türk kültürü ya da bu İslam kültürü aslında yani böyle benzerlik de var ama bu benzerlik maalesef çok bilinmiyor. Evet. Ve Japonlar da aynı. Mesela Japonya'da bu İslam üzerine yani çalışmak istesek yani bu Orta Doğu yani doktor programı var. Ya da böyle İslam Çalışmalar Enstitüsü gibi yeri de var. Ama bunlar çok yani bu şarkiyatçılığa yönelik bir enstitüsü. Yani bir de orada yani İslam üzerine çalıştığı zaman bu İslam sadece bu Orta Doğu'daki bir kültürü ya da bir din olarak. Yani bu Japon kültürü arasındaki bir bağlantı kuramıyoruz.
Ama özellikle bu genç nesiller için çok gerekli olan bir şey. Yani sadece bir akademide kariyeri takip etmek için Asya çalışmaları yapmak için değil de orada yaşayanlar nasıl böyle kendi kültürünü yani tanıtabileceğini anlamak için bölgesel çalışmaları yapmak lazım. Bunu yapmak için en ihtiyacı olan bir şey yani uygun bir ifade yani kazanmak. Japon toplumunda yani en etkilen birisi, sanattan birisi bu şiir. Ve Türkiye'de çok şiir seviyor. Ve de bu da şiir kültürü aslında bir benzerlik var. Ben öğrenciyken bu yani Süleyman Çelebi'nin yani Mevlidi yani okudum. Ve orada bir yani beyt vardı. Yani bir kere anahtesi aşk lisan, dökülür cimri günah misri hazan. Mesela bu misri hazan ifade yani böyle gördüğü zaman ben çok şaşırdım. Yani sanki yani Orta Çağ'da yaşayan bir samurayının böyle yazdığı bir şiir gibi yani hissettim. Yani bu doğanın güzelliğini yani böyle Allah'ın rahmetini göstermek için bir yani mecaz olarak yani kullanmış. Bir de Japonlar da tam aynı bir şekilde, yani Japonlar bu doğa seven bir insanlar. Ama doğa yani doğa olarak yani sevmiyorlar. Yani bu doğanın güzelliği de onları ve Tanrı'ya karşı şükür etmek için bu güzelliği ifade etmeye çalıştılar. Mesela bu konuda aslında bu Japonların yani bu maneviyatı bir de Türk maneviyatı aslında bir benzerlik var. Bir de bunu benzerlik aslında bir Japonlar İslam anlamak için çok en uygun bir yani kapı olabilir yani. Çünkü yani Japonya'da böyle İslam hakkında yani söylenen bilgileri hep böyle Amerika'daki medyadan etkilenen söyleşiler. Mesela İslam ve terörizm ya da böyle İslam ve bu demokrasi ya da böyle İslam ve böyle yeni hareketler. Mesela İslam'da böyle LGBT kültürü inkar etmiyor. Aslında bu çok hassas bir detay konuşmak istemiyorum. Ama bunu sadece bir modadır. Yani gerçek olan bize yani kendi kültürünü ya da kendi köklerini yani çok kendi kültürüne böyle aşina, bir de kendi kültürünü iyi bilemediği zaman diğer kültürü de çok iyi anlamıyoruz yani. Yani şimdi bu çok haberi yani görünen yani böyle yeni kavramlar da var, yeni hareketler de var ama bu çok etkileyici olmuyor. Çünkü yani 20 sene sonra bu biter. Ama bu Süleyman Çelebi'nin ifade ettiği bu maneviyatı yani bu Türkiye'de hala devam ediyor değil mi? Bence yani çok dindar olmayan Müslümanlar bile bu duygu hala yani gönlünde var yani. De bu maneviyattan yani kaynak olarak yani kullanarak bu Japonya ve Türkiye arasında bir bağ kurabiliriz yani. Şiir okuduğumda kalbime bir rüzgar esti. O Anadolu rüzgarı benim anılarımda sonbaharın son demlerini yaşayan Kyoto dağlarına ulaştı ve ağaçların yapraklarını gökyüzüne uçurdu. Süleyman Çelebi bana Japon estetiğinin özgür cümlelerinde ifade edilen renkli duygularını hatırlattı. Mesela ben güzel yaşmışım yani.
Çok güzel yazmışsınız hocam.
<laughs> Kendimi o kadar romantik olduğunu düşünüyorum yani.
Siz Japonya'da artık öğrencilerin geleneksel şiirleri okumadığını, eğitimde bunların öğretilmediğini anlatıyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Mesela Türkiye'de de benzer bir şikayet var.
Hı hı.
Gelenekten koptuğumuz, kendi kültürümüzü bilmediğimizle ilgili.
Hı hı.
Geleneksel Japon, modern Japon, geleneksel Türk, modern Türk karşılaştırması yapabilir misiniz bize?
Evet. Mesela yani bu konuda çok bu Japonya'da bence çok ciddi bir sorun olduğunu düşünüyorum. Yani Japonya'da da bu, mesela lisede aslında ortaokul bir de lisede yani bu klasik Japon şiirleri de yani şey okutuyor. Ama bu üniversite girmek için sınavda yani iyi bir puan kazanmak için. Anlatabiliyor muyum? Yani şiir bir şiir olarak okutmuyor. Yani bu şiiri böyle ezberlemek için, yani ezberlendirmek için yani okutuyor. Ve de o zaman yani öğrenciler de yani bu şiirden yani bıkıyor. Ve böyle sadece bu sınavda çıkılan bir sorular olarak yani ezberliyor. Öyleyse yani kendi kültürüne saygı, yani artık saygı gösteremiyor. Aslında bu yani gençlerin yani suçu değil. Yani bu yani öğretmenlerin suçu. Yani bizim suçumuz yani. Mesela yani bu klasik yani edebiyatı ya da klasik seriler de yani sınavı için değil de bu bir edebiyat olarak yani bir insani miras olarak yani şey anlatmak lazım. Bu konuda mesela Japonya'da bu geleneksel kıyafet de vardı. Aslında bu yani İkinci Dünya Savaşı'ndan önce yani milletin çoğunu yani giyiyordu. Ama İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu Amerikan kültürü yani çok yaygınlaştığı için yani Japonlar da bu giymekten çekinmeye başladı. Ve artık yani bu Amerika'da yaşayan insanlar ya da Londra'da yaşayan insanlar gibi yani böyle Batı kıyafeti giymeye başladı yani. Bu aslında çok yeni bir olay değil. Yani bu İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra yani başladı. Ama şimdi yani benim gibi yani Japonlar yani ne kadar bu geleneğimizden yani uzak yani kaldığımızı ben anlatamam yani hakikaten ya böyle kopukluk var. Bir de yani Türkiye'de de yani bu benzer bir yani olay olduğunu yani duydum ama yani mühim olan yani Japonya'da tabii ki bu çay seremonisi ya da bu Japon şiirleri gibi yani bu geleneksel sanatı ya da kültürü ya da değerli yani bir miktarda yani bazı yerde devam ediyor. Ama Japonya'da yani bu kültür aslında bizim geleneğimizin yani böyle yaprağı gibi. Yani gelenek bir ağaç gibi yani sansa yani bu yaprak. Ama bizim ülkemizde artık bu ağaçın yani kökü yok. Yani aslı yok yani. Yani güzel yapraklar var ama bir ağaç olmadığı zaman bu yapraklar ne kadar süre verir? Yani daha bu 20 sene ya 50 sene. Yani ben 100 sene sonra bu kültür tamamen yani yok olabilir. Bir de Türkiye'de de tabii ki yani benzer bir olay var ama bir de şimdi yani bazı derneklere bakıyorlar bu kültürü tekrar ihya etmek istiyor. Yani bu konu çok güzel. Ama şimdi hala biraz kültür olarak biraz zayıf olduğunu biliyorum. Ama Türkiye'de ne var? Hala güçlü bir kök var. Yani ağaç. Bir de bunu ağaç yani tutabilirse yani 100 sene sonra ya da 1000 sene sonra ya da 2000 sene sonra da yani ihya edebiliriz yani. Bu konuda aslında Türk toplum bir de Japon toplumu arasında çok büyük bir fark var. Bir de aslında bu yani Türk toplumunun yani en büyük yani avantaj yani. Bu yani kök hala kök olması yani.
Hocam siz bir ara Kung Fu ile Nakşi Şeyhler arasında bir bağlantı kurdunuz.
Ha, evet.
Nedir hocam o?
Şimdi bu Kung Fu desem yani genelde yani insanlar bu Kung Fu Panda yani düşünüyorlar. Yani bu Amerika'daki bir film yani. Yani bu çocuklar yani çocuk yani yine de bu manga gibi. Yani bu çocukların bu sanat ve eğlenceli bir sanat olduğunu yani düşünüyor. Ama Çin'de Kung Fu yani Doğu sanat kültürü yani Çin'de böyle en eski yani kültürlerinden birisi. Ve de hatta çok ilginç bir şey. Bu Kung Fu sanatı geliştirenler oradaki Nakşibendi şeyhler yani. Yani Çin'de aslında Çin'de böyle İslam yayılma konusunda yani en katkı bulunan yani gruplar bu Nakşibendi yani tarikatlar yani. Ama mesela bu Nakşibendi tarikat da aslında yani şimdi sadece Orta Doğu ya da Orta Asya ya da Türkiye değil, her yere çok yani etkileyici bir yani geleneğidir. Ama bu Nakşibendi geleneği de biz tam tamir haritası yani unuttuk gibi yani. Çin'de de bu Nakşibendi geleneği oradaki İslam tarihi açısından yani en eski geleneğinden birisi. Ama biz ne kadar biliyoruz? Yani çok az biliyoruz. Yani. Yani Kung Fu aslında bu doğu sanat demek değil. Bu nefsin terbiyesi demek yani. Yani Nakşibendi şeyhler yani bu Kung Fu'yu yani diğer düşmanlarla yani savaşmak değil de yani kendin de böyle mücadele etmek için bir sanat olarak yani benimsedi. Ve öylece bir yani Kung Fu yani geliştirildi. Ve bir de şimdi mesela ben Kung Fu yapıyorum yani bazı insanlar bana fu fu falan böyle dalga geçmek için yani böyle konuşuyorlar. Ama bunu da aslında böyle batıdan gelen yani sekülerleştirme ya da müzeleştirme diye böyle projesi var. Yani müzeleştirme ne demek? Yani geleneğimiz ve günlük hayatında kalmasın, sadece müzede kalsın demek. Ya da bir kültürü ya da bir müzede kalan bir sanat olarak kalsın demek. Mesela bu Kung Fu'da, mesela yoga da şimdi tam aynı bir şekilde. Yoga aslında bu Hinduizm bir ibadetiydi. Hatta yani Hindistan devam ediyor. Ama şimdi bilinen yoga yani Kaliforniya'da yani gelişen bir spor olarak yani herkes biliyoruz. Bu müzeleştirme süreci tamamladığı için. Bir de yani Kung Fu'da şimdi yani şimdi kritik sürecinde. Yani biz Müslümanlar bu geleneğimizi yani unuttuğumuz için şimdi sadece Kung Fu Panda'nın yani eğlenceli bir spor olarak yani spor olmaya yani başladı. Yani mesela yani Türkiye'de de yani benzer bir bu riski de var olabilir. Yani nasıl mesela şimdi bu aslında bu Mevlevi Rumi kartı mı? Ben çok beğendim yani.
Mesnevi Şerif
Mesnevi Şerif kartı yani. Yani böylece Mesnevi yani Rumi'de mesela Avrupa'da bu Rumi Mania diyen grup var ya, aslında İslam inanmıyor ama sadece bir Mesnevi bir dini kutsal kitap yani okuyarak yani ibadet yapmıyor. Yani sadece bu okumak bu dini ibadet olarak yapıyor. Yani bu da aslında müze restore yani projesi. Ama Mesnevi Şerif de bizim bu hayatımızda kalması lazım. Ve sadece kalmak değil de böylece yani karıt olarak, bir sanat olarak yani böyle yani eğlenerek bir de ondan bir yani ders ya da böyle ilham alarak böyle hayata böyle uygulama yani yapmak lazım.
Anlamazdın, Anlamazdın.